Malatya'da geçtiğimiz günlerde yaşanan 4.6 şiddetindeki deprem ve ardından yaşanan depremler bir kez daha korkuya neden oldu. Yaşanan son depremler sonrası ERTV'ye konuşan İnşaat Mühendisleri Odası Başkan Yardımcısı ve İnönü Üniversitesi Öğretim Görevlisi Vehbi Aluçlu merak edilenleri cevapladı.
Önce Palu segmenti var. Yani daha doğrusu şöyle anlatayım. İran'dan gelen bir fay hattımız var.
Son depremin Pütürge segmentinde olduğunu kaydeden Aluçlu, Malatya'nın bir deprem bölgesi olduğunu ve depremle yaşamaya alışması gerektiğini dile getirdi.
Son olan deprem Pütürge segmentinde oldu. Şimdi Pütürge segmentinden önce Palu segmenti var. Yani daha doğrusu şöyle anlatayım. İran'dan gelen bir fay hattımız var. Bingöl Karlova'dan sonra ikiye ayrılarak, çatallaşarak birisi İstanbul'a kadar uzanan Kuzey Anadolu fayı, birisi ise Malatya'nın hemen yanından yaklaşık 27 kilometre güneyinden geçen Doğu Anadolu fayı. Şimdi burada bu faylar zaman içerisinde deprem üretecek. Deprem üretmesi kaçınılmaz. Biz bu depremlerle yaşamasını öğrenmek zorundayız.
Erkenek segmentinin Malatya'yı çok ilgilendirdiğini aktaran Aluçlu, Pütürge segmentinin enerjisini boşalttığını ancak Erkenek'te depremlerin başlamadığını ve burada büyük bir deprem olabileceğini kaydetti.
Erkenek segmentindeki fay bizi çok ilgilendiriyor. Kırık, daha doğrusu çok yakınımızdan geçtiği için yaklaşık kuş uçuşu mesafeyle 27 kilometrelik bir uzaklıkta geçen Sincik'ten Erkenek'e kadar olan kısım bu Erkenek segmenti olarak geçiyor. İçerisinde Çelikan'ın bulunduğu, yani Sincik, Çelikan, Pazarcık. Burası Gölbaşı'na kadar uzanıyor. Bu segment, Erkenek segmenti. Şimdi bu segmente henüz daha depremler yeni başlayacak. Bundan sonra başlayacak. Yani şimdi Pütürge segmenti enerjisini boşalttı. Pütürge segmentinden sonra Erkenek segmenti dediğimiz segmentte henüz stres oraya aktarıldı ama henüz daha deprem, ana deprem. Şimdi buraya baktığımız zaman geçmişten dersler alarak burada deprem olacağını artık söyleyebiliriz.
Depremin zamanının bilinmediğini ancak binaların depreme hazırlanması gerektiğini ifade eden Aluçlu, kentsel dönüşüm projelerinin hızlanması gerektiğini belirtti.
Ne zaman olacağını bilmediğimiz fakat olacağını bildiğimiz bu depremlere binalarımızı hazırlamak durumundayız. Yani şimdi fay İşte yakınımızdan geçiyor. Burada bir enerji birikmesi söz konusu. Bu enerji bir gün açığa çıkacak. Biz ne yapmak durumundayız? Yani bir şeyler yapacağız. Ne yapacağız? Binalarımızı depreme dayanıklı hale getirmek durumundayız. Varsa yıkılması gereken depreme dayanıksız binalarımız, bunları tespit edip bir an önce bu binalardan kurtulmamız gerekiyor. Bunun için de ne yapılır? Şu anda hükümetin başlattığı kentsel dönüşüm projesini Malatya'ya mutlaka kazandırmak zorundayız.
Aluçlu, Malatya merkezdeki bitişik nizam ve kalitesiz binaların yıkılması gerektiğini de sözlerine ekledi.
Malatya merkezdeki bitişik nizam yapılmış olan binaların dilatasyon derzi olmadan, yani arasında boşluk bırakılmadan yapılmış binalarımızın beton kalitesi son derece kötü olarak yapılmış, işçiliği, malzemesi kalitesiz olarak yapılmış, kontrol mekanizmasının çalışmadığı bu binalardan bir an önce kurtulursak deprem bize bir şey yapmayacaktır.